Oğlum Raghu önümüzdeki 3 gün içinde Secal'in evliliğini bozacak. Ve karşılığında Secal'in ablası Dana gelinim olarak kabul edeceğim. Ve Raghu bunu yapmayacak olursa, şunu iyi bil ki bunu başaramazsan Dana ömür boyu hayatından çıkaracaksın. Söylesene. Kabul ediyor musun? Kabul ediyorsan elimi sık.
Mayı seni kandırıyor. Sakın dinleme. Tamam mı?
Kabul ediyorum. Oraya gidip Secel nikahını bozup Dana bu evin gelini yapacağım.
Ya hile yaparsan? Geçen sefer yaptığın gibi yapma, tamam mı?
Senin üzerine yemin ederim ki bu sefer asla hile yapmayacağım. Gidip Secal'in evliliğini bozacağım ve Dana'yı buraya getireceğim.
Mayı?
Üzülmene gerek yok. Aslında Secal'in evliliği asla bozulmayacak. Ve tabii ki bunu istemiyorsa.
O zaman o da gelmeyecek.
O zaman o da gelmeyecek.
Bitti dostum.
Batli, senden kapıya çiçek çelengi asmanı istemiştim.
Evet.
Nerede?
Geliyor geliyor, yolda 10 dakikaya gelir.
10 dakikaya gelmese kapıya seni asarım. Bu tür şeylerde hiç ciddi değilsin maalesef.
Hey dostum dinle. Sen biraz önce annene Secal'in evliliğini bozma sözü verdin. Ve evi de süslemeye başladın. Seni anlamıyorum. Senin planın ne? Ha?
Benim aklımda iyi bir fikir var aslan.
Ne?
Evin geçimini Dhanak sağlıyor. Çünkü o gerçekten çalışkan biri. Çünkü o...
Herkesten çalışkan.
Herkesten çalışkan.
Evet.
Evet. Tabure mi o? Ver bana.
Peki.
Ah.
Ben hiçbir şey anlamıyorum. Bu düğün bizim mi, onların mı?
Baba, şşt, sakin ol. Sen sakın sinirlenme. Ben hallederim. Hadi sen içeri gel. Anneanne, lütfen bunları al. Baba, hadi.
Yaşamak için daha güzel bir yer bulamadım mı ha?
Gel kızım.
Dikkatli olsana, ne yapıyorsun, düşecektim.
Gözümden çoktan düştün. Daha ne kadar ineceksin ki? Sakinleş biraz.
Dur biraz, dur lütfen, dikkat et. Burada yardım etmeye çalışıyorum.
Lütfen bana bir iyilik yapar mısın? Lütfen beni yakının olarak görme. Hemen aşağı in ve git çabuk.
Dur lütfen, lütfen yapma bak.
Dinle. Şu an burada erkek tarafından hiç kimse yok. O yüzden lütfen burada rol yapma, tamam mı? Ayrıca burası benim evim. Her ne yapılacaksa ben yaparım. Sen bu ailenin üyesi değilsin. Olmaya da çalışma. Hadi hemen git.
Az bir işim kaldı, yapayım sonra ineceğim.
Hayır, in hadi.
Ay dur dur, yapma lütfen. Yapma, yapma.
Keşke fotoğraf makinem yanımda olsaydı. Harika bir fotoğraf olurdu, öyle değil mi?
Görüyor musun Dhanak? Bizi uzaklaştıran kader bazen de yakınlaştırıyor işte.
Buradan hemen git artık. Geri kalan bütün işleri biz yaparız.
Aa, iyi günler amca, hoş geldiniz. Merhaba Vikram.
Şu an yapmaya çalıştığını çok iyi biliyorum Raghu. Sen çocuk değilsin. Priti, şu şeyleri çıkar. Her şeyi kendi zevkimize göre yapacağız.
Bence erken konuşma, arkanı dön.
İyi günler amca. Hoş geldiniz.
Ha teyze, sen buna bakma. Damat bu evin oğludur, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
Ev işlerine yardım ederse yanlış olur mu?
Hayır, bu sorun olmaz.
Değil mi? Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama bu kız anlamıyor bir türlü. Biliyorum bana saygı duyuyor ve beni yakınında tutmak istiyor. Ama Secel benim de kardeşim. Yani onu evlendirirken ben de bir şeyler yapmalıyım, değil mi?
Çok beğendim Raghu. Sen harikasın. Çok güzel düşüncelerin var. Öyle değil mi Dhanak? Böyle bir kocan olduğu için bence çok mutlu olman gerekiyor.
Pekala, madem öyle bu evin bütün işlerini Raghu oğluma yaptırın. Bence siz kızlar hemen odanıza gidip giyinin. Çünkü bugün çok eğleneceğiz kızlar. Bugün sizin ve bizim en mutlu günümüz. Ve ayrıca Dhanak, siz daha yeni evlisiniz değil mi? Bu yüzden Raghu peşinden bir dakika olsun ayrılmaz.
Evet. Aa, hadi siz oturun. Ben de size su getireyim.
Peki tamam. Dhanak, kayınvalidenin verdiği sarıyı bugün mutlaka giymen gerekiyor. Tamam mı?
Peki teyze.
Bana söyler misin Saku? Raghu ne derse desin, onu yapar mı?
Bilmiyorum May. Yani aslında Raghu yalan söylediğinde senin üzerine yemin etmez.
Mesele de bu işte.
Ah,
İnan bu işten hiçbir şey anlamadım.
ne gibi?
Raghu nasıl bu kadar kolay ikna oldu? Eğer olur da Secal'in evliliği bozulursa, Dhanak'ın onu asla affetmeyeceğini çok iyi biliyor.
Evet.
Sonra o da... <laughs> Biliyor musun Saku? Doğurduğum çocuğu asla tanıyamıyorum.
Ah,
Bu Raghu sanki bir bilmece gibi. Onu çözmek çok zor.
evet May.
Hey Mayı. Gelsene.
Nereye? Senin elinde ne var?
Dhanak'ın kaderi var. O 2 günlük gelin var ya. Bugün kardeşinin nişanı var. İşte bu onun için. Onlara öyle bir ders vereceğim ki Mayı. Hayatları boyunca bunu unutmayacaklar.
İyi ama onun içinde ne var? Söyle. Dur bir bakayım.
Hadi içecekleri getir.
Şimdi mi?
Evet şimdi.
Aha.
Hey Batli, limonata getir.
Evet. İçmek için mi?
Hayır, tören için lazım.
Tamam.
Hey! Sen ne yapıyorsun? Onlar düşünmek için değil, içmek için. Lütfen biraz dikkatli ol.
Affedersin.
Çok güzel görünüyorsun Secel.
Teşekkür ederim abla.
Hey millet! Kutlama nasıl gidiyor? Eğlenebiliyor musunuz? <laughs> Durun bekleyin, ben de geldim.
Annem buraya neden geldi ki?
Hadi kapat şunu. Oturun hadi. Hadi Manu. Sen bu evin en büyüğüsün, öyle değil mi? Sen neden düzgün bir davet vermedin ha? Bence bu çok yanlış. Baksana bana ha? Artık ithal bir akraban oldu. <laughs> Herhalde bunun tadını çıkartırsın ha? Evet, evet, evet.
Bu asla mümkün olmaz Savitri. Seni davet etmez miyim? Lütfen böyle düşünme. Ben de seni davet etmek üzereydim zaten.
Aa, demek öyle. Sen beni unutsan bile ben kendimi asla unutturmam hayatım. Ha, öyle değil mi Urmi?
Evet, çok haklısın.
<laughs> Bugün Secal'in özel günü. Dhanak hediyesini vereceksiniz, öyle değil mi?
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Öyleyse... Ne?
Anne, ne yapıyorsun? Niye buraya geldin? Bırak da işimi yapayım. Sonuç istemiyor musun? Biraz bekle o zaman.
Oğlum, Ben bunu canlı izlemek istiyorum. Ya sen oyundan çıkmak istersen ne olacak ha? Bunu gözlerimle göreceğim. Anladın mı?
Bak anne ama sen...
Aa, sorun nedir oğlum? Neden bu kadar korkuyorsun ha? <laughs> Bayan Urmi, lütfen bekleyin. <laughs> Sakonu bana ver. Evet. İşte bu sizin için.
Teşekkür ederim.
Aha, aman tanrım, dinleyin. Ne kadar da aptalım. Dünyadaki her şeye sahibim ama en önemli şeyi evimde unuttum. Raghu, hadi eve git. Evden istediğim şeyi getir. Hadi hayatım. Hadi çabuk ol. Bir çırpıda git ve gel hadi. <laughs> Hadi gitsene. Hadi git git.
Raghu da gitti. Tanrı bilir Savitri şimdi ne yapacak?
Dhanak. Şuna bir bakın. Bugün çok güzel görünüyorsun. Ay yüce Tanrım seni nazarlardan korusun. <laughs> Bu sana verdiğim sarinin aynı değil mi? Onu ucuzluktan aldım hayatım. <laughs> Ben onu çok pahalı bir yerden aldım. <laughs> Hey Maya, bana ver. Bak Dhanak, bunların hepsi senin için. Bakacak mısın? Bekle. Hadi. Bunların hepsini takalım. Hadi kızım. Hadi gel hadi. <laughs> Hadi gel otur. Otur.
Bana söz vermiştin Mai. Kardeşimin düğününde sorun çıkarmayacaktın.
Ama ben ne yapıyorum ki? Gördün. Buraya sadece sana yardım etmeye geldim.
Hiç değişmeyeceksin değil mi?
Asla. <laughs> Ay, şaka yapıyorum. Ay. Hey, şu takılara bakın. Gördünüz mü? İşte biz böyle bir aileyiz. <laughs> Bunları Raghu'yla çalışarak aldık. Bunları toplamak tam bir yılımızı aldı. <laughs> Çok çalışmanın anlamını biliyorsun değil mi?
Bunlar çalıntı mı?
Hayır, altından. <laughs> Hadi tak.
Bu çalıntı mücevherleri takmayacağım.
Sanırım bir şeyi unutuyorsun. Ha? Bekle. Hatırlamana yardım edeyim. Her şeyi. Ha, gördünüz mü? Secel burada. Kayınvalidesi burada. Yani damadın tüm ailesi şimdi burada, öyle değil mi? Ha? <laughs> Bak. Bak seni uyarıyorum Dana. Kocanın bir hırsız olduğunu buradaki herkese söylerim. Bu yüzden takıları takmıyor derim. O zaman da bu evlilik hemen sona erer. Söylesene. Bunları takacaksın değil mi hayatım? Yapayım mı? Söyle.
Hayır.
Ha, şuna bakın. Çok güzel bir takı, öyle değil mi? Muhteşem. Bu kolyeyi var ya, Raghu bunu çarşıdaki Sarapkat'tan çaldı. Peki bu nasıl? Harika, öyle değil mi? Evet. <laughs> Patvardan'ı tanıyor musun? Hani şu politikacı olan adam. İşte bu kolye de onun karısının. Hadi herkes baksın. Çok güzel, öyle değil mi? <laughs> Şuna da bakın. Bu da bizim geleneksel aile bileziklerimiz. Ha, bu arada Poca Soni'yi hatırlıyorsun, öyle değil mi? Onlar gerçekten çok zengin bir aile. Biliyor musun, bunları almak çok da zor olmadı. Ama Raghu almayı başardı. Kapıyı kırdı, onların odalarına kadar gitti. Evet, ayrıca bir şey daha var. İşte burada, burun halkası. Hadi gel bakalım. Oğlum Raghu bu işte ustadır. Ve şunu da unutma, annesini çok seviyor. Ama şimdi...
Aha, Dhanak. Bu takılar sana çok yakıştı. Demek ki Savitri seni çok seviyor canım.
<laughs> Evet, çok haklısınız. Eğer ben birini seversem o kişiyi tüm kalbimle severim, değil mi? <laughs> Hadi ama törenin başlaması gerekiyor. Hadi beklemeyin. Oğlum Raghu'nun ismi gelinimin eline yazılacak. <laughs> Bu iyi sayılır değil mi? Görürsün sen.
Lütfen bunu yapma Mayı.
Beni orada tuvalete kilitledin değil mi? Ben de birazcık intikam alıyorum. Biraz, azıcık. Bak, onu ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Secali, ne olursa olsun evliliğin bozulmasına izin vermeyeceksin. Yani yapacaklarıma hazır ol. Daha yeni başlıyoruz. Şimdi bu avucunun içine Raghu'nun adını yazacağım. İşte tam buraya. Senin kadar eğitimli değilim ama yine de yazabilirim, öyle değil mi ha?
Aa, bu harika. Ben ilk kez bir kayınvalidenin gelininin avucuna bu kadar sevgiyle kına yaktığını görüyorum.
Ay evet, haklısın. <laughs> Çünkü gelinimi seviyorum. Hadi kalk canım, hadi kalk. <laughs> Ona ağırlığınca altın taktım. Aha. Şimdi Çadav ailesinin gelini oldun işte, değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.